Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Saygıdeğer misafirler, değerli sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileri, siyasi partilerimizin temsilcileri, çok değerli başkanlarım, bölge temsilcilerim, örgütümüzün çok değerli e, mensupları, basınımızın güzide temsilcileri, hepinize hoş geldiniz diyorum.
Sadiye selamlarımı söyle.
Bugün burada on dört milyon emeklinin, altı milyon E Y T'linin sesi olabilmek için toplanmış bulunmaktayız. Malum bu iktidar döneminde nefes alan her canlının mağdur edildiği gibi mağdur edilen kesimlerin başında emekliler gelmektedir. Emekliler açlığa mahkum edilmiştir. Emekliler sefalete mahkum edilmiştir. Emekliler bir avuç azınlığın ceplerini doldurabilmesi için yıllarca emek vererek, üreterek, üretime katkı sunarak, katma değer üreterek bu ülkenin ekonomisine katkılar sunmuş olmasına rağmen emekli edildikten sonra yoksullaştırılmış, sefaletleştirilmiş, adeta açlığa terk edilmiş ve toplumda ötekileştirilmiş bir kesim olarak yaşamak durumunda kalmaktayız. Bayram ikramiyelerimiz iki bin on sekiz yılında bin Türk lirası olarak bir siyasi partinin ve sendikamızın yoğun temasları, girişimleri neticesinde hayata geçirilmiş idi. Geçen yıl Cumhurbaşkanımız bin yüz T L olarak lütfettiler ve bin yüz Türk lirası olarak ödenmeye başlandı. Bu bayramda ülkemizde yüzde yüz elliye varan enflasyonlara rağmen emekliler bir umut bayram ikramiyesini e, sabırla beklerken bayram tadında bir bayram geçirebilmek için torunlarına, çocuklarına bayramda hediyeler alabilmek ümidiyle beklenti içerisindeyken maalesef bu bayramda da yine bu enflasyona rağmen enflasyonumuz aynı oranda artırılmadan ödenmeye devam edilecek. Yılbaşında malum asgari ücret bizleri sevindirmişti. Ee, ülke standartlarına göre e, düzeyli bir artış olduğu düşünülmüştü ve yıllarda iddia ettiğimiz gibi asgari ücret kesinti dışında bırakılmıştı. Ancak daha asgari ücret elimize geçmeden, emekli maaşları elimize geçmeden maalesef iktidar fazlasıyla cebimizden bunu geri almak suretiyle bizi bir kez daha fakirleştirdi. Şimdi önümüzde bir Mayıs var değerli arkadaşlar. bir Mayıs toplumsal direniş için önemli simge bir gündür. Tüm dostlarımızı bir Mayıs'a haykırmaya, haksızlıklara karşı durmaya davet ediyoruz. Tabii ki DİSK olarak biz de bunun önderliğini yapmak için gerekli hazırlıklarımızı yapmış bulunmaktayız. Bugün burada Emeklilerin sesini bir kez daha duyurabilmek için, haykırabilmek için toplanmış bulunmaktayız. Şimdi basın açıklamamıza geçeceğiz.
Yaşasın bir Mayıs, yaşasın bir Mayıs, yaşasın bir Mayıs.
Ve bizler bir kez daha görüyoruz ki aynı gemide değiliz. Biz krizin faturasını, biz sarayın faturasını alın terimizden karşılamaya çalışanlarla aynı gemide değiliz. Biz işçileriz. Her gün yaşamı yeniden üretenleriz. Biz ekmekten, biz eşitlikten, biz adaletten bahsediyoruz. Siz, siz ise bize bu ülkenin emeklilerine, bu ülke için yıllarca emek vermiş, alın teri dökmüş emeklilere çalışamıyorsanız ölün diyenlerdensiniz. Bugün yıllarca sendikamızın emekli ücretlerinin düşürülmesine ve asgari ücretin gerisinde kalmasına karşı yükselttiği mücadele ve ısrarcı taleplerimiz sonucu iki bin on sekiz yılında yılda iki kez verilmeye başlanan ve bu yılda bin yüz Türk Lirası olarak verilmeye devam edecek olan emekli ikramiyelerinin bu ekonomik koşullarda bütün anlamını yitirdiği aşikar. Bu ikramiyenin asgari ücretin altına düşmeyecek şekilde güncellenmesi gerektiği de aşikar. Ne var ki siz emeklinin bayram ikramiyesinden, emeklinin buzdolabından, emeklinin pazar poşetinden eksilterek krizden çıkmaya çalışıyorsunuz. Siz kendi yarattığınız krizden halkın sofrasından eksilterek çıkmaya çalışıyorsunuz.
Saraya değil, emekliye bütçe. Saraya değil, emekliye bütçe. Saraya değil, emekliye bütçe.
Bugün ekonomik ve sosyal krizin nasıl yönetilmeyeceğini en somut haliyle görüyor, halkın genciyle, yaşlısıyla, emekçisiyle, emeklisiyle her geçen gün nasıl yoksullaştığına tanık oluyoruz. Tanık olmakla kalmıyor. Her birimizin kendi soframızdan dilim ekmeğin daha nasıl eksiltildiğini bizzat deneyimliyoruz.
Bir kez daha görüyoruz ki aynı gemide değiliz. Sermaye ve yüzü her daim sermayeye dönük iktidar, iktidar ile bu ülkenin işçileri, emekçileri, emeklileri, gençleri aynı gemide değil. Aksine bir tarafta sermaye ile kol kola iktidar, öteki tarafta işçiler, emekçiler, emekliler, yoksul dünya halkları. Bugün işçileri enflasyona ezdirmedik diyenler, işçilerin maaşlarına daha ceplerine girmeden el koyuyorlar. Elektrikten suya, doğalgazdan ulaşıma, en temel kamu hizmetlerine gelen zamlar işçileri, emekçileri, emeklileri sefalete sürüklemeye, açlığa ve yoksulluğa mahkum etmeye devam ediyor. Gıda enflasyonu halkı bir dilim ekmeğe muhtaç hale getirirken sarayda manda yoğurdu ve kestane balı tüketim tavsiyeleri yapılıyor. Bu iktidar bu halkın aklıyla alay ediyor.
Gün gelecek, devran dönecek, emekliler sizden hesap soracak. Gün gelecek, devran dönecek, emekliler sizden hesap soracak.
Ama biz varız, vardık, var olacağız. Bu ülkenin işçileri, emekçileri, emeklileri bir Mayıs'ı işçi sınıfının uluslararası birlik, mücadele ve dayanışma gününü bir arada omuz omuza kutlayarak hep bir ağızdan bağıracak. İş, ekmek, özgürlük.
İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük.
Bir kez daha hatırlatacak. Krizin faturasını halka ödetemeyeceğimizi bir kez daha hatırlatacak. Bu ülkeyi, bu dünyayı, yerküreyi inşa edenlerin, üretenlerin yöneteceği günlerin yakınlığını. Biliyoruz, sağlığı kamusallaştırın, eğitimi kamusallaştırın, emeğimizin karşılığını verin haykırışlarımızdan korkuyorsunuz. Her bir Mayıs'ta olduğu gibi. Bu bir Mayıs'ta da korkuyorlar. Korksunlar. Bizler nerede olursak olalım taleplerimizi haykırmaya, haklarımızı aramaya devam edeceğiz.
Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs! Yaşasın bir Mayıs!
Hak, haklarım, haklarımız için emeklilikte insan onuruna yaraşır bir yaşam sürmek için, torunlarımıza onurlu bir gelecek bırakabilmek için on dört milyonu aşkın emeklinin sesi olmaya devam edeceğiz. Yaşasın DİSK, yaşasın FERPA, yaşasın ETUD, yaşasın DİSK Emekli.
Sendika hakkımız, söke söke alırız. Sendika hakkımız, söke söke alırız.
Benden baş.